Metrelerce yüksekteki direklere tırmanıyorlar, binlerce voltluk elektrik akımının geçtiği kablolara dokunuyorlar. Yüksek gerilim hatlarındaki işçiler büyük risk altında çalışıyor. Olumsuz sonuçları en aza indirmek için onların çalışma belgesi almaları zorunlu hale getirildi.
Yüksek gerilim hatlarında çalışanların koşulları oldukça riskli. Küçük bir dikkatsizlik telafisi imkansız sonuçlar doğurabiliyor. Bunun önüne geçmek için çıkarılan yeni iş güvenliği yasası bu alanda çalışanların eğitimden geçmesini zorunlu kılıyor. Türkiye Elektrik İletişim Anonim Şirketi Manisa'nın Soma ilçesinde Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen çalışanlara eğitim veriyor.
Yine yaklaştığımızda veya değdiğimizde herhangi bir bip sesi, herhangi bir alarm sesi ve ışık görürsek anlayacağız ki burada bir enerji var.
Hem uygulamalı hem de teorikten oluşan iş güvenliği ve yüksek gerilim sistemlerine yönelik derslerin içerildiği bir programı gerçekleştirdik.
Eğitimlerde saha uygulaması önemli yer tutuyor. Olumsuzluklara müdahalenin her aşaması özenle anlatılıyor.
Arkadaşlarımız şu an kazazede kurtarma aparatıyla yukarıda mahsur kalan, yukarıda herhangi başına bir iş gelen çalışanımızı sarsıntısız bir biçimde aşağıya indirme çalışması yapıyorlar.
İşçiler kursların ardından çalışma belgesi almaya hak kazanacak.
Kars'tan geliyorum. Hat bakım eğitimi için.
2 haftada uygulama görüyoruz, saha eğitimi. Gayet zevkli ve güzel.